Oldu.
Ben
Yani şurada altı yüz kırk yirmi sayılır. Büyük milletler var.
şişmanlığı
Büyük milletler hangileri? Çok harp etmiş, kan ve şan, mazi yani geçmiş ve istikbal ve ati yani gelecek ve daha da ötesi için ortak ülküleri olan, ülkücü lafı oradan çıktı. Mefküre derdi buna hatta biliyorsunuz gene Ziya Gökalp. Gökalp denmez bu arada. Türkçe'de A, A kalın okunur. Alp diye okunması lazım ama artık bunu aldırış etmiyoruz. Herkes İsviçre dağlarından geliyor. Ee, mefküre birliği, tarih birliği, ülkü birliği e, en önemli faktörler arasında. Dil birliği ya lisan birliği en az önemli olan faktörler arasında yer alıyor. Çünkü ağızlar var, lehçeler var. Türkiye'de olduğu şimdi Kürtçe var, Kürtçe diye bir şey yok. Aslında sekiz tane ayrı dil var, onları bir araya getirdiler. Kırmançayı kakaladılar. Zazalar onlardan nefret eder. Zazaların da alt grupları vardır. E, Lazca diye bir şey yok. O eski Rumcadan kalma birkaç diyalekti vardır. Hiçbiri birbirini anlamaz. Hele e, Gürcüler, Türk kökenlidirler ama Gürcülerin farklı farklı lisanları vardır ve şu anda bir Gürcü Türkiye'yi yönetiyor. E, ve bunlar çok savaşçı da insanlardır. E, mesela e, çok büyük bestekarlardan e, bir tanesi Gürcüdür. Piyano konçertoları meşhur olan. E, şimdi ismi gelecek aklıma. Gelmezse de önemli değil. Müziğinde de o şeyi görürsünüz. Sert, kavgacı ve e, barışçıl olmayan havayı görürsünüz. Rahmaninov mesela Türktür. Rahman kökenli isim. Dünyanın en büyük hüzün konçertosu. Türkler ağlamayı severiz. Adam hüzün konçertosu. O meşhur birinci, birinci piyano konçertosu. Karısının ölümünden sonra yazmıştır.
En güzel
Dan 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 dan. Melodi geldi hatırlıyorsunuz değil mi Türkçe? Biraz. Ee, Mozart kardeşim bir başka adam zaten. Adam doğuyor, beste yapmaya başlıyor, ölüyor beste yaparken. Nerede doğduğu belli de nerede öldüğü belli değil. Yanında bir yerde.
Şeyle gideceğiz.
Beş bin tane kadınla birlikte oluyor fakat bir yandan Konstans'a çok aşık. Çünkü hayatı boyunca kendisini abuse etmiş adam. Anne babasının ve ablasının e, hasreti içinde yaşıyor. Bohem ve e, son bestesi Requiem'de bir talebesi tarafından bitirilir. Bunu masonik sırları ifşa ettiği için olduğunu zannederler. Halbuki alakası yok. Öldüğünde zengin bir adam olarak görüyor. Çünkü bütün borçlarını ödüyor aslında. E, ondan alıp buna veriyor ama sonunda ödüyor. Fakat e, Neden öldüğü de karışık, her şey olabilir. Ama o zamanlarda bir laf var. Büyük adamlar frengiden ölür, küçük adamlar veremden. <laughs> Ve öldüğünde bir, bir tane işte köpek takip ediyor kendisini. Mezarının nerede olduğu hala bilmez ama kafatasını galiba bulmuşlar. İnceliyorlar bakalım. Ee, mahzun melek. O da mahzun olursa silahsız demek. Mahzun, hüzünlü demek. Ee, o nüanslar önemli. Ve e, şimdi Milletler Savaşı var. Büyük milletler arasında İtalyanlar var. Pax Romana. Yani Roma İmparatorluğu, Roma Barışı demek. İtalyanlar büyük millettir. Ruslar, tarihimizde en çok savaştığımız millet. Çok büyük millettir. Rus beşlerinin yanında bizim Türk beşlerinin hakikaten pek bir esamisi okunmaz. Köçekçeler, yani normal köçekçeyi ben çok daha keyifli dinliyorum. Adnan Saygun'un. Ee, onun için hani onlar hakaret etmiş yirmi lira bu Habertürk'tekiler ama hakikaten onların yanında esamisi okunmaz. İsmi sayılmaz bile. Ee, onlar arasında çok enteresan tipler var. Mesela bir resim sergisinde tabloların meşhur bestekarı. Adam ağır alkolik, borderline kişilik bozukluğu, büyük ihtimalle manik depresif zaten. Sokakta cesedini buluyorlar. Leş gibi sarhoş. Onun için bütün besteleri onu düzeltilmiş olarak çalınır. Bir orkestra var, orijinal haliyle çalıyor. YouTube'da var. Kacuç, gucuç bir şey adam şey muhtemelen yazarken şuraya bakıp buraya yazıyordu falan. <laughs> Onları hep düzeltmişler. Ee, Ruslar büyük millet. İngilizler dünyanın en büyük e, sömürgecisi fakat çok büyük millet. Çünkü bir de suyun öbür tarafında Amerika'dan daha beter, bütün Avrupa'ya da hakim. Böyle tepeden bakıyorlar. Her şeyleri farklıdır. Soldan gider. Kıbrıs hala kurtulamadı. Tokyo bile döndü ama onlar dönmediler.
Tokyo, Tokyo soldan gider.
Hala mı? Bir ara denediler diye biliyorum. Demek ki tutmadı. Ha.
Geri geldik, Tokyo hala soldan.
Çok ölüm olunca herhalde <laughs> yemedi ondan sonra. Okey. Demek ki vazgeçmişler yani. Ee, şöyle bir, yani bir minnetten dediklerini hatırlıyorum bir zamanda ama. <laughs> Herifler de bir Hakikaten biz, ben demin çok kötü şey yaptım.
Bir tek arabayı değiştirmek.
Çünkü dünyanın tarihinin en büyük soykırımını e, Japonlar Çinlere karşı yapmıştı.
İki.
Dünya tarihindeki en korkunç soykırımdır. Yani başka hiçbir şey. Diyor oydu oydu sonra bunun da soda tabii o hiç korkunç bir şey. E, Moğolların yaptığı bile hiçbir şey değil o zamanki şeyde. E, yani bu müthiş bir şey. Onun intikamını. Ama ne oldu? Amerika iki bomba attı. Gay onların da adı. <laughs> Gloria Gay. Ee,
Hocam Japon misafirimiz var.
Ve Amerikalıların bütün erkekleri şimdi çok Freudian bir yaklaşım ama gay oldular. Çünkü hepsi kastre vaziyette. İşe giderken porno okuyorlar. İşten dönerken porno okuyorlar. Fakat çok çalışıyorlar. Orduları yok. Durmadan deprem oluyor. Sekiz şekilde deprem olsa bile böyle duruyor herifler. Hipnotize edilmiş vaziyette yine. Fakat e, şey, kızları erkekleşmek, erkekleri kızlaşmak için elinden geleni yapıyorlar. Hiçbir kimsenin arkadaşı, dostu yok. E, bu hani e, reklam yapılıyor ya, arkadan müzik çalıyor, sen onu söylüyorsun, karaoke. Karaoke şeyleri her tarafta, barlara gidip oralarda şarkı söyleyerek birbirleriyle tanışıp ondan sonra farklı konuşmaya başlıyorlar. Sonuç olarak e, büyük devletler İran, Farisi, Türk kökenlidirler. Oğuz Türkleridir hepsi, tiplerine bakın. Fakat oraya bir giren mutlaka fersleşir. Osmanlı bile yememiştir. Ve hiçbir şey de yapamayacaklar. Araplar büyük millettir. Arap kardeşliğinin kurucusu Masonluktan atılan bir adamdır. Ve e, Türkiye, Türkiye'den de Özal'ın abi e, hala hayatta. Onun üyesidir. E, Afrika'daki pek çok küçük kabile millet değildir. Onlar böyle cetvelle çizilmiş ülkecikler halindedir ama bütün Afrika insanları insanlığın kökeni olduğu için en büyük millettir. Ee, biz Türklere gelince işte on iki mi, on yedi mi, on altı mı, on sekiz mi neyse bir tane millet olarak devlet doğurmuşuz. Sonra da batırmışız. Çünkü her İbn Haldun'dan beri ilk filozof olan, ilk ve sosyolog olan, yani Comte falan sonradan ondan kopya çekmiştir. Mukaddime var, satılıyor. Merak eden okusun. Bir ve ikinci ciltleri var. Tercümesi de var ama ben orijinalini tercih ederim. Feride Velioğlu Lügati de var. Divan Lügat-ı Türk de var. Hepsi var şu anda Türkiye'de. Onlardan bakarak orijinalini okursanız her medeniyet doğar, büyür, ya, duraklar, yaşlanır ve ölür diyor. Gayet normal bir insan hayatı öyle değil mi? Jung bunu öyle söylemişti. Carl Gustav Jung, Young derler Amerika'da onu. Ee, İsviçre'de. Hatta biraz boylu postlu ve beyaz renkli olduğu için diğerlerinin hepsi Yahudi olan e, psikanalistler arasında biraz antipatiyle karşılanır bu herif. Bir de deli olduğu için on sekiz yaşındayken çok baba gibi sevdiği birisi buna tecavüz etmiş. O yaşlarda, kırklı yaşlarda iki tane ciddi şizofrenik tablo hastalarından manik depresif bence. Sonra da karısı da vefat ettikten sonra uzun seneler böyle tek başına dolaşmış. Hastaların şeylerine baktırıyor. E, astrolojik haritalarına baktırıyor ama çok büyük milletin E, mensubu. İsviçre'de. E, orada sessiz durdular. Bu arada İsviçre'deki banka sisteminin e, Templar şövalyelerinin e, kurduğu sistemden kaynaklandığını herhalde hepiniz duymuşsunuzdur. Bilmiyorsanız da şimdi söylemiş olayım. E, fakat bu işte mabet şövalyeleri. Fakat şimdi artık Sir verip sırlar demek zorunda değiller, veriyorlar. Çünkü yasalar onu bozdu. Hatta en son başbakanımıza çok söven Uzan'ın şimdi beyefendi demeye başlaması beni epey düşündürüyor. Manidar bir şey. Onun için millet olmamız lazım. Sayın Başkan, bağlıyorum. Millet olmayı öğrenmemiz lazım. Ee, Kürtler tamam, yani takdis edilmiş olan lisan Kırmançaysa onu konuşsunlar. Ama ana lisan asla elden çıkarılmamalı. Onun için ana lisan eğitim diye bir şey olamaz. Bu e, burada açıkça söyleyemeyeceğim. Ama benim herkesin söylediği şekilde e, bir suçtur. E, e, Katalonya'da Katalanca, İspanyolca, İngilizce e, ve Fransızca. E, dört lisanda şey görürsünüz. Oranın Kürtleri derler. Hakikaten farklıdırlar. İspanya'ya bağlı değildirler. Bir de Bask ayrı bir hikaye. Ama e, bu adamlar İrlanda'daki hikaye gibi, yani orada da ayrış bilmem ne falan. E, kendi milli değerlerini öyle bir korurlar ki bugün Londra'da hala o çimlileri, o bacaları takmak zorundasınız. Ben on altı yaşında, on beş yaşında gittiğimde de o çimliler vardı. Hala da var. Ama alternatif taraflar yapıyorlar. Orada istediğiniz gibi uçabiliyorsunuz. E, Gaudi biliyorsunuz. E, İspanyolların çok büyük şeyi. Kesin bipolardı. Her tarafta falus dolu. Dikmek bilmeyecek olan kilise yapıyor. Para. Ama yine de iki bin yirmilerde falan bitirmek zorunda olduklarını düşünüyorlar. Çünkü artık e, zaten dine inananlar o kadar azaldı ki <laughs> orayı ibadeti açmaları ver. E, müze olarak kurmaya devam ederse açtıkları zaman içeride hiç kimseyi bulamayacaklar. Bizim Çamlıca'daki cami gibi. Yani günde beş vakit Çamlıca'ya çıkıp inerken o cemaatin insanlar hakkında ne, ne kadar şeyler, güzel şeyler düşündüreceğini takdir ediyorum efendim. Yine şurası bir sorun değil de. Ee, ve millet olmayı becermek için de geçmişten ders alıp geleceğe ortak bir vizyonla bakmak, hesapları ona göre yapmak. Devlet, büyük devletler iki yüz, üç yüz, beş yüz senelik hesaplar yaparlar. Mesela Amerika Birleşik Devletleri iki yüz elli bin senedir var. Ee, Bütün planları o zamandan beri yapılmıştır. Napolyon o borderline psikopat Paris'te öyle şey, şeyler yapmıştır ki Şanzelize'de bilmem ne de. Hala oralardan arabalar sığar. Çünkü orada ileride savaş çıkacak, buradan benim atlarım geçecek diye adam düşünmüş. Rusya'ya giderseniz aynı şeyi Moskova'da görürsünüz.
Borderline olmayan kimse.
Ee, ama Leningrad, Saint Petersburg'da o kadar genç değildir ama kızları çok güzeldir. Yalnız bütün herifler şimdi zaten alkolikti. Eskiden e, vodka içiyorlardı. Putin biliyorsunuz o da hoş bir çocuk. Başbakanla birlikte birbirlerini çok seviyorlar. Ee, bizim e, Koç Holding'in de orada birayı dayatmaya başlamasıyla birlikte bira daha az zararlı. Bira için dedi herkes bira içiyor şimdi sabahtan itibaren. Kadınlar da leylek gibi dolaşıyorlar etrafta. Ee, son söyleyeceklerim şunlar Sayın Başkan ve sevgili Rotary ailesi. Yani çarpıyorum. Ee, geçmişten ders almak, geleceğe ortak bakışlarla bakmak, bir vizyon oluşturmak, bir bakış açısı, ufuk oluşturmak ve ne olursa olsun birbirimize olan dayanışmamızı bozmamak zorundayız. Bunun için ise son zamanlarda gördüğümüz bütün şu gezi vesaire eylemleri bütün dünyada, İsrail'de bile farkındaysanız fundamentalist Yahudiler ayaklandılar ve sıradan vatandaş e, yöneticilerine karşı çıkmaya başladılar. İnsanlar haklarını arıyorlar. E, insan haklarına uygun, ona göre yaşayan ama milli ya ulusal aynı şey. Hakları hiçbir zaman onlardan feragat etmeden, fedakarlık etmeden koruyan ve insanları sırt sırta verip D'Artagnan kardeşler gibi her tarafta savaşabilecekleri ilhamında bir dayanışma, arasından su sızmayan tuğlalar halinde bir e, piramit işgal edecek, inşa edecek kadar sağlıklı dayanışan insanlar olmaları lazım. Yoksa ne oluruz? Yok olur gideriz. Ve çok değil, bundan en fazla elli sene sonra tarih kitaplarında şöyle yazarlar. Burada bir zamanlar çok saldırgan, herkesle dövüşen, işleri gücü kavga etmek olan, birbirine küsmek olan, bıraktıkları zaman kendi hallerinde birbirleriyle sürekli kavga eden, Türkler denilen bir grup adam yaşıyordu. Sonra bunları üstün Hristiyan beyaz adamla WASP, White Anglo-Saxon Protestant, diğer bir uygar dünya bir araya geldi, dümdüz ettiler. Şimdi bunlar çok az bir kısmı Orta Anadolu'da bir yerlerde kırt kurt diye e, işte e, karda yürürken izler, sesler çıkararak yürüyorlar. E, kalanları da e, işte bir kısmı e, mağaralarda yaşıyorlar filan diye bizi anacaklar. Dilerim öyle olmaz ve dilerim ki insanlık hakikaten aklını başına toplar. Türk milleti de atasıyla değiştirilmemiş e, İstiklal Marşı'yla ilelebet payidar kalır. Çok teşekkür ediyorum.